Bak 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 bak. Uyuyan bebeklere bak. Misler gibi uyuyorlar, görüyor musun? Meşe odununun da kokusu da siniyor böyle hafiften. Ama böyle natürel natürel çok güzel. Seni bir yere götüreyim. Garanti veriyorum sana. Bağımlısı olacaksın. Bir daha da vazgeçemeyeceksin zaten. Ne yapayım? Olmuyor bunsuz. Az kaldı, hazır mısın?
Hazırım abi.
Böyle ağzın suyu akacak. O çıtırtıyı sana dinleteceğim. Mekan burası. Bak bu arkadaşımı ta Marktplatz'tan aldım, buraya getirdim. Bir şey göstereceğim. Uyuyan bebekleri göstereceğim sana bak. Bak bak bak. Uyuyan bebeklere bak. Misler gibi uyuyorlar, görüyor musun? Bak çıtır çıtır hepsi. Bebekler gibi uyusunlar, kapatayım üstlerini.
Dandini dandini.
Ye sonra görürsün. Atar mısın lütfen? Kuru pide, çıtır pide, uzun pide. Sarımsak üstüne yağ süreriz. Bir de sarımsaklı yoğurt. Böyle bandır bandır ye. Yağlama ismi. Var ya, inanılmaz güzel. Eve alıp götürmek isteyen olursa bundan alacak. Yağ sürecek, tostu ısıtacak bunu fırında. Ondan sonra da böyle sarımsaklı yoğurda bandırıp yesin. Beni hatırlasın. Pişman olmayacaklar. Buna baksana abi. Güzelliğine baksana. Harika. Yemek de yesem. Ya yemeğin üstüne bir daha yerim. Şu sesin hastasıyım. Uf, çıtır çıtır.
Din kadar var.
Mis gibi ya. Çıtır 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 ye. Meşe odununun da kokusu da siniyor böyle hafiften. Ama böyle natürel natürel çok güzel. Kalite. Mannheim'in hiçbir yerinde yiyemezsin. Hatta Almanya'da yiyemezsin böyle. Ustalar sevgiyle yapıyorlar zaten. Aşkla yapıyorlar hepsi birden. Ekmeğini taştan çıkaran tek fırın. Buna yağ sürdüm. Çıtır çıtır yaptırdım. Bir de üstüne tuz attım. Bunu ye, bunu ye. Bir daha unutamayacaksın. Şurada yatacaksın. Kapının önüne çıkıp yatacaksın. Sabah açsa da bir daha yesem diyeceksin. Nasıl? Yağ sürdün değil mi?
Çok iyi.
Daha güzel oldu.
Çok, <laughs> vallahi çok iyi.
<laughs> Nasıl, memnun kaldın mı? Dediğim kadar var mı?
Abi bu kadarını beklemiyordum.
Arkadaşlar kalite tesadüf değildir. Güvenilir Mannheim'ın tek taş fırını. Çıkın çıkın gelin. Burası yirmi yıldır var. yirmi yıldır hizmet veriyor en kaliteli şekilde. yirmi yıl önce yediğim nasılsa şu anki yediğim de aynısı. Hiçbir şeyi kalitede ödün vermeden yapan tek fırın. Uzun taş fırın. Ben kaçtım, eyvallah.
Hop Vedat abi ekmeği.
Allah, unuttum. Sabah ne yiyeceğiz?